Dünyanın en eski sinema etkinliğinin düzenlendiği Venedik şehri bu konuda 80. yılını kutluyor. Venedik Film Festivali olarak 69 senedir bir marka haline gelen görsel şölenin bu yılki artistik yönetmenliğini ise Alberto Barbera üstlendi. Festivalin kırmızı halısı yıldızlar geçidine döndü. Festivalin açılış filmi Hint, Pakistan ve Amerikan ortak yapımı The Reluctant Fundamentalist isimli film oldu.
Signore e signori, Michael Mann, presidente della giuria del concorso di Venezia 69.
Festivalin jüri başkanlığını ise Michael Mann üstleniyor.
On behalf of all of us, I want to thank you for the honor of being invited to participate as jurors in this revered and historical and at the same time very new and exciting Venice Film Festival.
Hepimiz adına burada olduğunuz için sizlere teşekkürü borç bilirim. Bu tarihi ve bir o kadar da heyecan verici Venedik Film Festivali'ne katıldığınız için çok çok teşekkürler.
Thank you very much.
Yönetmenliğini Mira Nair'in üstlendiği The Reluctant Fundamentalist, Mohsin Hamid'in 2007 yılında kaleme aldığı aynı isimli kitabından uyarlama.
You ask me why you're harassing your family.
Film etkileyici politik bir gerilim aksiyon olarak karşımıza çıkıyor.
Let's just cut the bullshit, okay? You believe in violence as a tool for social change. You teach a course in violent revolution at Lahore University. Your lectures are full of anti-American rhetoric.
We will wipe the blood of the invaders from our sword.
How'd I get down here?
Uluslararası yarışma kategorisinde öne çıkan bir diğer yapımsa İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan olayları anlatan The Master.
I am a writer, a doctor, a nuclear physicist, a theoretical philosopher.
Filmin yönetmenliğini Paul Thomas Anderson üstleniyor.
But above all, I am a man, just like you.
Yine uluslararası yarışma kategorisinden Spring Breakers ise 4 albenili iş arkadaşının çıktıkları eğlence turunda başlarına gelen inanılmaz olayları konu alıyor.
Everybody's miserable here because everybody sees the same things. They wake up in the same bed, same houses, same depressing streetlights, one gas station, grass.
69. Venedik Film Festivali 8 Eylül'e kadar devam edecek.
It's not even green, it's brown. Everything's the same and everyone's just sad.